Arkadaşlar merhaba. Tez Nasıl Yazılır eğitim serisine devam ediyoruz. Bugünkü videomuz arkadaşlar, içindekiler kısmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Başlıklar kısmını görüyorsunuz, bomboş. Şu an içindekiler kısmını yapsanız bile muhtemelen açılmayacak. Onun için de sıfırdan bir oluşturalım hemen. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, ana başlıkları başlık bir kısmına yapıyoruz yukarıda gördüğünüz üzere. Buradan istediğiniz gibi değiştir dedikten sonra başlık 1'i istediğiniz gibi bir özellik verebilirsiniz. Yani her tıkladığınızda otomatikman işte 14 punto, Times New Roman, işte sola yaslı aralıklarını falan kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ve ana başlık olacak bu. Başlık 1 dediğimiz ana başlıklar. Başlık 2 dediğimiz onun bir altı. Başlık 3 kısmı da 3. alt başlıklar oluyor yani. Buradan yapalım. Başvurular kısmından da metin 1, metin 2, metin 3 olarak da seçebilirsiniz içindekiler kısmından. O da ayrı bir seçenek. Ben buradan yapıyorum. Size de tavsiyem buradan yapmanız daha kolay oluyor. Gördüğünüz üzere başlık 1, başlık 2, başlık 3 şeklinde ayarladık. Ben burada örnek olsun diye bu makale üzerinden yaptım.